Kolay gelsin dayı. Sacit siz misiniz?
Buyurun, benim.
Merhaba. Kenan Soykan ben.
Merhaba.
Bu siteye siz mi bakıyorsunuz?
Evet.
Hah güzel. O zaman bana yardımcı olabilirsin. Ya ben birini arıyorum. Yıllar önce burada yaşamış. Cemal Karalar.
Sıraya mı girdiniz be arkadaşım? Daha önce de gelip birileri sordu bana.
Tamam, onlar benim adamlarımdı.
İyi. Adamlarına söyledim. Sana da diyeyim. Benim diyecek bir şeyim yok.
Dayı, bak sen iyi bir adama benziyorsun. Benim bu adamla ilgili en ufak bilgiye bile ihtiyacım var. Hayat memat meselesi.
Bak. O adam çok tehlikeli, uzak durulması, korkulması gereken birisi. Benim sana diyeceğim bu.
Eyvallah dayı.
Güle güle.
Islah evine girdiğimden beri gelmemiştim buraya.
Ciddi misin? Yazık olmuş. Güzel bir evmiş burası belli. Yani eskiden. Konteyner yerine burada kalsaydın ya.
Senin için güzel bir ev. Ama benim için annemin, çocukluğumun mezarı burası. Annem Tekin Malik'ten korumak için buraya saklardı beni. Bu sandığın içine. Onların kavgasını duymayayım diye bunu verirdi bana. Bu müzik kutusunu dinlerdim. Ama kadıncağızın çığlıklarını hep duyardım.
Sinan, bunu yanına almak ister misin? Annenden hatıra.
Ben annemle ilgili her şeyi burada saklıyorum. Bu eve ait hiçbir şey istemiyorum. Buradaki eşyalara ihtiyacı olan birine vereceğim.
Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Gittin mi hiç Yunanistan'a?
Gitmedim.
Seversin. Havası bizim buralar gibi. Ne oldu?
Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Nasıl bir hayatımız olacak? Kızlara çaktırmak istemiyorum ama... ödüm kopuyor bu belirsizlikten.
Korkma. En kısa zamanda geleceğim ben senin yanına.
Gelecek misin? Yerleşecek misin yani?
Yerleşeceğim tabii. Bırakır mıyım seni orada?
Ama ben gemicilik yapmanı istemem. Özlerim seni.
Yani ben de özlerim de. Ne yapacağız, ben başka bir şeyden anlamam.
Öğrenirsin ya. Şey yaparız. Ne bileyim. Pastane açarız. Olmaz mı?
Ya ben ne anlarım pasta börek işinden.
Ya ben anlarım. Sen de şey yaparsın işte. Para işlerine falan bakarsın. Olmaz mı? Hiç ayrılmayız hem.
İyi tamam. O zaman dolgun maaş isterim. Haftada bir izin, bir de sigorta.
Oha, pazarlık yapma benimle.
Öyle ben patrona ezdirmem kendime. İş başka, aşk başka. Kabul mü?
Kabul kabul. Hepsi kabul.